Önce de bizim sembolümüz. Yani bir tek çadırın tepesinde hilal vardı, orada da şaman otururdu. Türkler İslamiyet'i kabul ediyorlar ama eski dinlerin sembolünü yeni mabedinin en üstüne taşıyorlar. İslam kültürünü hilale taşıyan bizim medeniyetimizdir. Çok hilalli bayrak var tarihimizde. Bizim tarihimizde, geçmişimizde her devlet kurumu hilal sayısını artırarak kendine bayrak yapmış. Şimdi bak ben kalktım geldim değil mi? Bu müthiş burası ya, böyle bir kültür merkezi, böyle bir yer inanın bana değil İstanbul, Avrupa'da çok az. Bunu bilin. Ben şimdi kalktım geldim buraya. Sevgili Pınar kardeşim. Ya bak baktım, ya dedim Pınar, senin bu kültür merkezinde on dört hilalli bayrak var. Evet. E İstanbul Oyuncak Müzesi'nin bayrağında da on dört hilal var. Ben on beş yapayım. Böyle. Her devlet kurumu hilal sayısını arttırarak kendine bayrak yapmış. Bizde ilk bayrak reformunu yapan Sultan üçüncü Selim. Tabii siz bu anlattıklarımı dinlemeyin. Bu ülkenin okulları, bu ülkenin ilkokulları dört artı dört artı dört artı dört mü? üç artı beş iki bir mi? bir iki beş üç sekiz ne fark eder la? İçindeki ne? He? Kaşıyalım mı ciğerini? Hepsinde anlatılan, Milletin Bakanlığı'nın mührü damgası olmadan, sevgili öğretmenlerim, yanılıyorsam beni düzeltin, Milletin Müdürlüğü'nün damgası olmadan hiçbir resim, fotoğraf okulun duvarına asılamaz. Yanılıyor muyum? Yok. İşte Milli Eğitim Bakanlığımız tarafından onaylanmış, okullarımız duvarlarında bulunan, bulduk. Aha da bayrak. Budur. Tesadüfen rastlantı sonucu. Bizde ilk bayrak reformunu yapan Sultan üçüncü Selim. Yaklaşık iki yüz on yıl önce, bin sekiz yüz yılında. Ayrıntıya girmeyeceğim. bin sekiz yüz yılında üçüncü Selim. üçüncü Selim büyük bir entelektüel. Kendi dönemine göre büyük bir entelektüel. İlrami mahlasıyla şiirler yazıyor üçüncü Selim. Müzisyen. Müthiş. Müthiş. Bunun babası üçüncü Mustafa, Ragıp Paşa Kütüphanesi. Ragıp Paşa kim? Monsieur Jerome, Fransa'da ünlü astronomiden kitapları isteyen, İstanbul'da ilk özel kütüphaneyi açtıran, oradan yetişmiş bu. Bu büyük entelektüel. Üçüncü Selim işte bin sekiz yüz yılında bakıyor ki her devlet kurumunun bayrağı var. Bu böyle olmaz diyor, bu böyle olmaz.
Bir ülkenin bir bayrağı olur. Bir ülkede tek bayrak olur. Öyle herkes kafasına göre bayrak yapsın. Hayır, hepsini kaldırın diyor. Hepsini kaldırıyor. Ve bayrağımızdaki hilal sayısını bire üçüncü Selim indiriyor. Yaklaşık iki yüz on yıl önce. Bundan sonra diyor bu millet tek hilalin altına gelecek. Dahası ve önemlisi bizim bayrak tarihimizde hilalin yanına yıldızı ilk kez koyan da üçüncü Selim'dir. Hilal ve yıldız günümüzden yaklaşık iki yüz on yıl önce Sultan üçüncü Selim tarafından yan yana getirilmiştir. Ama üçüncü Selim'in bayrağımıza koyduğu yıldız bu değil. Bugünkü yıldızın kaç köşesi var? beş. üçüncü Selim'in bayrağımıza koyduğu ilk yıldız sekiz köşeliydi. Hilal ve sekiz köşeli yıldız. Diyor ki koskoca Türkiye'nin okulları, inanmayın bu herifin anlattığına, direkt beş geldi. Ben hiçbir zaman deve güreşi yapmak için denize girmedim. Sekiz köşeliydi. Sekiz köşeli yıldız semiolojide, şekil bilimi. Veksiloloji ile ilgileniyorsanız diğer bilimlerle de ilgileneceksiniz. Bunlardan biri ilk sırada olan semioloji, şekil bilimi. Şekil biliminde sekiz köşeli yıldız zafer demektir. Bayrağımızın ilk metni hilal ve zafer. Peki ne zaman beş köşeli oldu oradaki yıldız? Ha? Hangi savaş? Savaşı söyleyin. Hangi savaş? Hangi savaş? Kurtuluş Savaşı, Çanakkale, başka? Sırp Sındığı. Başka? Malaz, Malaz, aa, Malazgirt, Mohaç, Dandanakan, çok az da Mercidabık. Benim yaptığım çalışmalarda her okulda değişik savaş ama değişmemiş ama bulduk. Ne zaman beş köşeli oldu yıldız? Nereden geçiyorduk da bulduk? Ee, beş köşeli yıldızı bu savaşlardan hangisinden geçerken bulduk? A. Çanakkale, B. Kurtuluş, C. Mohaç, D. Dandanakan, E. Sırpsındığı hadi. Yok, hiçbiri değil. Lütfen hanımefendi. Nasıl dokuşturacağız yoksa? Böyle bir cehale, cahil bir toplumu nasıl oluşturacağız? Bakan ama görmeyen bir toplumu nasıl oluşturacağız? Lütfen. Hiçbiri yok. Kesin öyle. Yoksa bilimin yolunda mı yürüyelim? Olmaz o zaman lütfen. O zaman aa, özgür insan, düşünen insan. O. Onun da adı Sultan Abdülmecit.
Bakın bu Cumhuriyet Bayramı'nda hatırlayın lütfen. Hani Cumhuriyet Bayramı kutlansın mı kutlanmasın mı, değil mi? E, bu polemik, yumurta tokuşturma. Aynı günlerde bir polemik daha çıktı. Abdülmecit doğum yılında anıldı, anılmadı. Sanki bunlar cephe. <laughs> Yani Sultan Abdülmecit Cumhuriyet, değil mi? He? Cephe, minare paratoner, boş ver. Hatırladınız değil mi? İşte onun da adı Sultan Abdülmecit. Bu Abdülmecid'i sana anlatamam, bakma ömrüm yetmez. Ya bu bin sekiz yüz otuz sekizdi değil mi bu tahta geçişi? bin sekiz yüz kırklar elliler. Ya bu Sultan Abdülmecid'i ben sana nasıl anlatayım ya? Ha, bak bizim tarihimizde padişahın ilk cuma namazı çok önemlidir. Çünkü halk ilk kez onu padişah unvanıyla o gün ilk cuma namazına giderken beyaz bir at sırtında görür. Beyaz bir atla gidilirdi ilk cuma namazına. Sultan Abdülmecid işte bin sekiz yüz otuz sekiz'e padişah oluyor. Geliyor ilk kez namaza gidecek. Halk onu ilk kez padişah unvanıyla o gün görecek. Bakıyor sarayın avlusunda beyaz bir at. Etrafı çok kalabalık. Avlu çok kalabalık. Bakıyor Abdülmecid, bakıyor, bakıyor, bakıyor. Lala. Kim bunlar? Yeni padişah oldu ya, bilmiyor. Efendim korumalarınız beni neye karşı koruyacaklar? Yeni oldu bilmiyor, öğreteceğiz. Daha yeni gidiyor namaza da. Ata bile binmedi be. Efendim halk isyan ettiğinde onlar sizi koruyacak. Bakıyor Abdülmecid. Sarayın avlusu beyaz bir at. Lala, halk beni kalbinden sildi mi? Ben zaten yıkıldım demektir. Bunları gönderin. Hiçbirini etrafımda istemiyorum. Korumasız gezerdi. Şimdi bunu yapan Avrupa tarihinde bir kral olsa, ha? O millet bu sözü davranışı demokrasi tarihinde nereye oturtur? Hangi sıraya? Korumasız gezerdi. Matbaayı kim getirdi? Matbaayı kim getirdi bize? Matbaayı bize getiren İbrahim Müteferrika. bin yedi yüz yirmi yedi miydi? Üçüncü Ahmet dönemi. Peki bunu biliyoruz değil mi? Ne oldu? Kaç kitap bastı? on altı. Kimi kaynaklar on yedi. Kaçını sattı? Hiçbirini. Hiç kimse gidip kitap almadı, okumadı. Kapattı matbaayı, iflas etti gitti. Şimdi bakın bilgi şu mudur? Bilgi. Bir topluma aynı bilgiyi şu iki farklı yönde verin. Biri şu: matbaayı İbrahim Müteferrika getirdi. Bu yöne gidiyor. Ya da şudur bilgi. Bu topluma matbaayı ilk kez getiren İbrahim Müteferrika hiç kimse kitap okumadığı için iflas etti ve matbaayı kapattı. İkisi aynı yöne gitmez. yüz seksen derece. Birinin nereye gittiği belli.
İbre Müteferrika'dan Gutenberg arası neresi? Matbaayı Gutenberg buldu Afra, Avrupa'da. Gutenberg, İbre Müteferrika arası kaç yıl? üç yüz yıl yaklaşık. üç yüz yıl. üç yüz yıl okuyor bunlar. Biz bin yedi yüz yirmi yedi Bismillah. Bir yerden başlayacağız. Peki İbre Müteferrika'dan Cumhuriyet'e kadar, bin yedi yüz yirmi yediden bin dokuz yüz yirmi üç yılına kadar yaklaşık iki yüz yılda bütün matbaalarda bizdeki kaç kitap basıldı? yirmi beş bin. yirmi beş bin. Ya ukalalama ver. Geldim elli yaşıma, benim hayatımdan geçen kitap sayısı kırk bin. Hepsini okumadık. Biz Cumhuriyet okumaya başladık. Bu yüzden size Gerard de Nerval'in kaynağı